Aradığınız doğru bilginin adresi A D B kırk iki. Hoş geldiniz. İyi seyirler dileriz. Abone olmak güzeldir. Siz güzelliklere layıksınız. Sonbahar, ilkbahar ve yaz başlangıcında bol yağmurlu günlerin ardından doğada görülen muhteşem canlanma beraberinde bol miktarda mantarı da insanların istifadesine sunar. Bu mantarları yeme konusunda son derece dikkatli olmakta yarar var. Yenilecek mantarları nasıl tanırız? En basit ölçü, bir mantarı hayvan yiyorsa bir problem yok demektir. İnek, keçi, koyun ve benzeri gibi hayvanların şaşmaz duyuları vardır. Onlara verdiğimizde yiyorlarsa o cins mantarda bir sorun yok demektir. Bu yöntem yüzyıllardır denenen bir yöntemdir. Bunun yanında böyle bir imkanımız yoksa mantarı nasıl tanırız? Yeniliyor mu, yenilmiyor mu bilgisine ulaşmanın yöntemleri nelerdir? Şimdi bunlara değinelim. Gördüğünüz gibi kültür mantarının bir benzeri doğada da bulunmaktadır. Görünüm ve koku olarak ona benzemekte, lezzet olaraksa fark atmaktadır. Bu mantarlara ormanlık alanlarda, çalılıklarda, çürümüş otların bulunduğu yerlerde, hayvanların gübrelerini bıraktığı alanlarda rastlayabiliriz. Mantarların büyüklerinin iç kısmı siyaha yakın kahverengi tonunda, orta büyüklüktekilerin ise açık kahverengi tonunda olduğunu görürüz. Henüz açılmamış olanlar ise açık pembe diyebileceğimiz bir renk tonundadırlar.